Selam canlar. Felsefe çalışma zamanındayız. Serpil Hoca ile beraber bugün bilgi felsefesinin kavramlarına bir göz atalım istiyorum. Bu konuya ait kavramlar karşımıza çıktığında sorularda direkt "Aa, evet bu budur" diyebilmemiz için daha da kolaylaştırmaya çalışıyorum arkadaşlar soruları e, yapabilmemiz adına. Şimdi ilk önce baktığımız zaman bilgi felsefesi dediğimizde epistemoloji aklımıza geliyordu. Neydi epistemoloji? Bilgi felsefesi. Bilgi felsefesi deyince ne diyoruz? Epistemoloji diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Peki bilgi neydi? Suje ile obje arasında oluşturduğumuz, kurduğumuz bağ biz bilgi diyoruz, değil mi? Peki bilgi sadece öznenin objeye yönelmesiyle ortaya çıkmıyor arkadaşlar. Yani zihinde bilginin oluşmasını sağlayan bir takım aktlar var. E bunlar da e, bu aktlara bilgi aktlarıdır diyebiliriz. Yani bu aktlar algı aktı, işte düşünme aktı, anlama, açıklama aktı şeklinde söyleyebiliriz. Şimdi baktığımız zaman bilgi felsefesinin sorusu neydi? Doğru bilgi mümkün müdür? Doğru bilgi var mıdır? Reddedenler ve kabul edenler de arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman sofistleri ve septikleri ele aldığımızda sofistler aslında milattan önce yaşamış e, gezgin öğretmenlerdir diyebiliyoruz, tamam mı? Öğrenmeyi ve öğretmeyi seven kişiler olarak tanımlayabiliriz. Onlara göre kesin bilgi yoktur. Yani bilgi relativisttir. Görecelilik kavramı karşımıza çıkıyor. Tamam mı arkadaşlar? Temsilcilerine de Protagoras ve Gorgias diyebiliriz. Tamam mı? Relativizm ilk temsilcisi Protagoras'tır arkadaşlar diyebiliriz. Daha sonra septizm, septiklere yani kuşkuculara bakacağız. Septizm dediğimizde şüphecilik aklımıza gelecek, kuşkuculuk aklımıza gelecek. Yani gerçekliğin özü onlara göre bilinememektedir. Bu sebeple de mutlak bilgi yoktur sevgili dostlar. Aklımıza kim geliyor temsilcilerimiz? Pyrrhon ve Timon gelecek sevgili dostlar. Sofistlerimizi açıkladık. Nihilistlere bakalım. Nihilistler zaten her şeyi reddediyorlar bildiğimiz gibi. Ee, onlara göre hiçbir şey yoktur. Ee, olsa da işte bilinemez, bilinse de aktarılamaz, anlatılamaz şeklinde söyleyebiliyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi kabul edenler, yani doğru bilgi mümkündür diyen dostlarımıza bir de göz atalım istiyorum. Baktığımız zaman şöyle diyebiliriz. Rasyonalizm, akılcılık, empirizm, deneyimcilik, deneycilik, kritisizm, eleştiricilik, pozitivizm, olguculuk, entüisyonizm, sezgicilik, pragmatizm, faydacılık, analitik felsefe ve fenomenoloji, özgörüngü bilim diyebiliriz arkadaşlar. Hadi şimdi kısa kısa açıklamalarına da bir göz atalım.
Aynı zamanda temsilcilerini de görmüş olalım. Şimdi rasyonalizm dediğimizde aklımıza arkadaşlar akılcılık, akıl, us gelecek, tamam mı? Bir soruda eğer akıl diyorsa bize, doğuştan bilgi diyorsa rasyonalizmdeyiz. Unutma, tamam mı? Doğru bilginin kaynağı akıldır diyecek bize. Ön yargılardan ve duygu, duygusal saplantılardan uzak, arındırılmış bir akıl yürütmedir diyecek. Yine söylüyorum, akıl, akılla ilgili us kavramlarını gördüğümüzde hemen rasyonalizmdeyiz, unutmuyoruz. Temsilcilerimize baktığımızda Sokrates, Platon, Aristo, Farabi, Descartes, Hegel. Descartes de diyebilirsin de soruyu doğru yap da Descartes, Descartes yazıldığı gibi oku ama sorunu doğru yap. Sokrates, Platon, Aristo, Farabi, Descartes, Hegel, rasyonalizm temsilcilerimiz dedik. Empirizm, deneycilik, deneyimcilik, tecrübe, tamam mı? Yani soruda bilgi, deneyim, tecrübe ile elde edilir derse hop empirizmdeyiz, unutmuyoruz arkadaşlar. Bilginin duyumlar sayesinde ve deneyimle kazanabileceğini öne sürüyor bize. Tamam mı? Deneye dayanan bilgi doğru bilgidir. Burada aslında e, John Locke ve David Hume temsilcilerimiz diyeceğiz de. Şimdi John Locke dediğimiz zaman aklımıza tabula rasa gelecek. Neydi tabula rasa? Hani boş levhaydı değil mi? Yani biz doğmadan önce zihnimiz boş bir levhaydı ve deneyimlerimiz, tecrübelerimizle birlikte bilgileri işledik. Tamam mı? John Locke, David Hume, empirizm, deney, deneyim, deneyimcilik, tecrübe diyebiliyoruz. Kritisizme geldiğimizde kritik yapmak diyorum ben. Eleştiricilik, eleştirmek bak. K, Kant. K, kritizm. K, K'lerden kodla, tamam mı? Kant'ı gördüğünde yapıştır gitsin kritisizm sevgili dostum. Şöyle diyeyim, uzun e, versiyonu rasyonalizm ve empirizm sentezlemesinden oluşan bir alandır. Eleştiricilik, kritisizm, akıl artı deney, tamam mı? Kant'ta temsilcimiz, K K'lerden kodladık. Geldik pozitivizme. Pozitivizm olguculuk dedik. Temsilcimizi Auguste Comte. Bak, Comte'un O'su, pozitivizmin O'su. O'lardan ben kodladım diyebiliyorum sevgili dostlarım pozitivizmde. Peki olguculuk yani bilim, deney, gözlem, tamam mı? Soruda bize bilim, deney, gözlem, bilimsel çalışmalar derse hop cevap pozitivizm arkadaşlar. Pozitivizm, olguculuk söyledik ee, ve sorumuza hemen cevabımızı işaretledik. Bilim ve akılcılık ön plandadır. Sonra neopozitivizm, analitik felsefe dedik. Dil ya da işte e, analitik felsefe, mantıkçı pozitivizmde diyebiliyoruz neopozitivizmde.
Bize e, dil diyorsa, yani e, dil analizlerinden, işte sembolik mantıktan e, dil analizleri yapılmalıdır derse cevabımız hop neopozitivizm, deist analitik felsefe sevgili dostlar. Wittgenstein, e, Carnap ve Reinbach da temsilcilerimiz diyebiliyoruz burada. Geldik entüisyonizm, sezgicilik, içgörü, kalp gözü, tamam mı? Entüisyonizm, sezgi, içgörü, iç göz, e, görü diyebiliyoruz. Temsilcilerimiz Gazali ve Bergson sevgili dostlar. Yani e, sezgicilik, sezgiye, akıl, zihin ve düşünme karşısında öncelik veriyor, üstünlük tanıyan bir görüştür diyebiliyoruz. Sezgiyi aklın önüne geçiren görüştür sevgili arkadaşlar. Pragmatizm, faydacılık, fayda sağlayacak bize, tamam mı? Bir bilgi fayda sağlıyorsa doğrudur, bir bilgi fayda sağlamıyorsa yanlıştır diyebiliriz pragmatizmde sevgili arkadaşlarım. Temsilcilerine baktığımızda James ve Dewey, John Dewey diyebiliyoruz. Bilgi bana fayda sağlayacak, o zaman doğrudur. Fayda sağlıyorsa doğrudur diyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Geldik fenomenolojiye. Öz görüngü bilim diyoruz fenomenolojide. Yani e, özden bahsederse, e, bilinçle bilgi elde ediminden bahsederse, özellikle de parantez açma, paranteze almadan bahsederse fenomenolojideyiz. Burada bizim için paranteze alma önemlidir arkadaşlar. Tamam mı? Bir şeyin özüne e, almak için parantezimizi açıyoruz. Fenomenolojide görüngü bilim kavramların daha detaylı bir şekilde incelenmesi gerektiği diyebiliriz. Temsilcimiz de Husserl'dir sevgili dostlar. Şimdi önerme, yargı bildiren, doğruluk değeri alabilen ifadeler. Önerme, yargı bildirecek ve doğruluk değeri alacak, tamam mı? Akıl yürütme, öncüllerden sonuç çıkartma. iki, üç, iki tane öncülümüz ve sonucumuz. Hani o halde ile başlıyoruz ya, o halde diyebiliyoruz. Ee, akıl yürütüyoruz. Öncüllerden sonuç çıkaracağız. Tüme varım. Bak tüme gideceğim, tamam mı? Özelden, yani küçücükten büyüğe gideceğim. Genele gideceğim. Özelden genele akıl yürütme. Tüme varım. Endüksiyon. Tüme gideceğim. Hepsine gideceğim. Tam tüme varım, tüm elemanlar gözlemleniyor. Eksik tüme varımdaysa bazı elemanlar gözlemlenir. Aklınıza kalması için belki hani sorularda çıkabilir e, soru bankalarında diye. Tümden gelim, dedüksiyon. Bak tümden geleceğim. Tümden, bütünden geleceğim. Genelden özele akıl yürütmedir. Tamam mı? Benzeşim, analoji, özelden özele benzerlik yoluyla akıl yürütme. A priori deney öncesi, a posteriori deney sonrası sevgili arkadaşlar. Kelime kelime olsun aklınızda kalsın diye arkadaşlar. Tekrar ediyorum.
Kabul edenlerde rasyonalizm, empirizm, kritisizm, pozitivizm, analitik felsefe, neopozitivizm de diyebiliyoruz, entüisyonizm, pragmatizm, fenomenoloji. Bunlar bilgi felsefesinde doğru bilgi mümkündür diyenler. Tamam mı? Sonra bir de kabul etmeyenler var dedik. Bunları da açıkladık. Doğru bilgiye ulaşılamaz, imkansızdır diyenlere baktık. Sofistler ve septikler dedik. E, kuşkucudurlar septikler dedik. Pyrrhon ve öğrencisi Timon dedik. Sofistlere de e, ne dedik? Protagoras ve Gorgias önemli olabilir bizim için. Bilgi relativisttir, görecelilik kavramlarından bahsettik. Bunlar bilgi felsefesinin temel kavramları sevgili arkadaşlar, görebileceğimiz kavramlar. Daha sonra bu konuyla ilgili birkaç tane daha detay var. E, videolar kısa olsun, sizi sıkmasın e, ve aklınızda kalsın istiyorum. O yüzden böyle kısa kısa kavramlar şeklinde çalışmalar yapmayı planlıyorum sevgili arkadaşlar. Eksik olan ya da e, dilimiz sürçtüyse affola, alta not yazabilirseniz tekrardan e, daha detaylı da çekebiliriz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Çok sağlıklı ve çok mutlu, çok da başarılı kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.